Merhaba arkadaşlar. Bugün patlıcan közlemesi yapıyoruz. Leziz bir patlıcan közlemesi nasıl yapılır? Onunla ilgili püf noktaları da vermiş olacağım. Şimdi yemeğimizin yapılış aşamasına geçelim. Malzememiz, ana malzememiz dört adet patlıcan olması yeterli olacaktır. Patlıcanları fırına vererek közleme işlemi yapmış oluyoruz. Şimdi öncesinde patlıcanlarımıza çizik atalım patlamaması adına. dört adet patlıcanımız vardı. dört adet patlıcanımıza aynı işlemi uyguluyoruz. Patlıcan közlemesinin yanına başka bir malzeme ilave edebilir miyiz? Tabii edebiliriz. Ne olabilir? Biber olabilir mesela. Acı biber olabilir. Acı biber seviyorsanız yanına ilave edebilirsiniz, közleyebilirsiniz. Domates közlemesi de olabilir. Domates de güzel olur. Soğan olabilir mesela. Yani bunlar hepsi patlıcanın yanında olabilir. Patlıcanları çizme işlemimiz tamamlandı. Şimdi fırına doğru yolculuğuna başlatalım. Fırınımızın ısısını iki yüz elli dereceye getirerek patlıcanlarımızı fırında közleme yapmış olacağız. Pişirme süresini kendimiz kontrol etmiş olalım. Bizim patlıcanlarımız yirmi dakikaya pişmiş oldu. Evet, şimdi soyma işlemini başlatalım. Patlıcanlarımızı soymuş olacağız. dört adet patlıcanımızı kolay bir şekilde közlendikten sonra soyulması tabi biraz da sıcak ama kolay. Kabuğu hemen ayrılıyor patlıcandan gördüğünüz üzere. Patlıcanları soymadan kaşık yardımıyla da patlıcanları ortasından çıkartabilirdik. Siz isterseniz patlıcanı bıçak yardımıyla ortasını yararak kaşık yardımıyla patlıcanlarını çıkartabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Patlıcanlarımızı soğutarak kabuklarını soyma işlemi yapabilir miyiz? Tabii ki yapılabilir. Ama sıcakken daha kolay ayrıldığı için sıcak yapmak daha mantıklı geldi bana. Siz isterseniz soğutarak da yapabilirsiniz ama biraz daha zor işlem olmuş olur. Gördüğünüz üzere patlıcanlarımız nar gibi fırında kızarmış. Yanma yok. Yani renginden anlaşılıyor kızardığı. Patlıcan közlemesi yaptıktan sonra biz meze olarak, ama nasıl meze olacak? Bizimkisi yoğurtlu. Yani biz yoğurtlamasını yapmış olacağız. Üzerine tereyağı gezdirerek, yani yakmış olacağız tereyağımızı. Patlıcanlarımızın üzerine ilavesini yapıp sarımsaklı olarak tüketimini sağlamış oluyoruz. Patlıcanı sevmeyeniz mutlaka vardır. Bu şekilde denerseniz patlıcanı seveceksiniz. Mutlaka denemelisiniz. Domates, biber közlemesi de yapılabilirdi. Biz sade yaptık. Patlıcanımız güzel. Evet, derya kuzusu. Patlıcanın asıl közlemesi mangalda olanı çok güzel. Onu denemenizi tavsiye ederim. Çok harika bir lezzet oluyor. Mangalın közünde ağır ağır pişmesi herhalde ona bir ayrı lezzet katıyor.
Son dördüncü patlıcanımızı soyma işlemini yapıyoruz. Çok az bir işlemimiz kaldı. Sonrasında bıçak yardımı doğrama işlemine geçmiş olacağız. Evet, patlıcanlarımız soyuldu. Tabağımıza almış olacağız. Ve sonrasında patlıcanlarımızı bıçak yardımıyla doğrayacağız. Patlıcanların sap kısmını koparıyoruz bıçak yardımıyla. Kesmiş oluyoruz. Sonrasında enlemesine ya da boylamasına bıçak yardımıyla dilimliyoruz. Küçük dilimlere bölmüş oluyoruz patlıcanlarımızı. İyice küçültmemiz gerekiyor. Dediğimiz gibi bu bir ezme olacak. Bıçağımızı kullanarak mümkün olduğunca ince parçalara bölüyoruz. Hatta her tarafına darbe vurarak daha da küçülteceğiz parçamızı. İstediğimiz kıvama patlıcanımız gelmek üzere. Bu işlemi dört tane patlıcanımıza, kalan üç tane patlıcanımıza da uygulayacağız. Bu işleri yaparken de biraz sabırlı olmak da gerekiyor tabii ki. Ezme işlemimiz tamamlanmak üzere ve şu an bitti. Ezme işlemimiz bittiği için tabağımıza patlıcanlarımızı ilave edelim. Şimdilik burada duracak. Biz onu biraz daha çatal yardımıyla ezmiş olacağız. Evet, biraz daha ezelim. Büyük parçalar varsa içerisinde onlar da çatal yardımıyla kaybolmuş olsun. Çok katı olarak durmasını istemiyoruz patlıcanımızın. Şimdilik bu kadar işlem yeterli. Şimdi sarımsağımızı ezelim ve ince ince doğrayalım. Patlıcanlarımızı ilave edeceğiz sarımsağımızı da. Evet. Bıçak yardımıyla ezebilirsiniz. Havanda dövebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bıçak yardımıyla ezdim ve ne yapmış olacağım? İnce ince doğruyorum. Büyük olmasını fazla istemiyoruz. İnce olursa daha iyi olur. Mümkün olduğu kadar bıçakla ince ince kıymaya dikkat etmemiz gerekiyor. Evet. Sarımsaklarımız da hazır. Şimdi patlıcanlarımızın üzerine ilavesini yapalım. Büyük diş bir sarımsağımız vardı. Patlıcanımızı ilave ediyoruz. dört tane patlıcanımıza. Tuzumuzu ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı tuzumuz. Patlıcanımızın üzerine gezdiriyoruz. Sonrasında karıştırma işlemi yapmış olalım. Patlıcanlarımıza sarımsağımızı ve tuzumuzu karıştırıyoruz. Gene aynı şekilde içerisine dağılmış olsun istiyoruz. Birkaç tur patlıcanlarımızı diğer malzemelerimizle beraber çevirme işlemi yapıyoruz. Çünkü her tarafına yayılsın istiyoruz. Bu kadar karıştırma işlemi yeterli olacaktır. Şimdi yoğurdumuzu alalım. Ev yoğurdumuz var. Kapağını açıyoruz yoğurdumuzun. Patlıcanlarımızın üzerine kaşık yardımı ilavesini yapalım. Üst kısmına yayacağız yoğurdumuzu. Çünkü üzerine tereyağı ilave etmiş olacağız. Alt kısımda tabanımızda patlıcanlarımız var. Evet, yoğurdumuzu kaşık yardımıyla patlıcanlarımızın üzerine gezdiriyoruz. İnce bir tabaka olarak da serme işlemi yapıyoruz aynı zamanda. Bu işlemi uygulayalım. dört patlıcan için dört beş kaşık yoğurt yeterli olacak gözüküyor. Evet, yoğurtlama işlemimiz tamamlanmak üzere. Son rötuşları yaptıktan sonra yoğurtlama işlemimiz tamam. Hazır. Şimdi tereyağımıza geçiyoruz.
Bir buçuk yemek kaşığı tereyağımızı tavada eritmiş olacağız. Tereyağımızın birdenbire yanmaması için orta ateşte tereyağımızı yavaş yavaş eritiyoruz. Tereyağımız şu an ağır ağır erimek üzere. İstediğimiz kıvamda eriyecek. Dediğimiz gibi yanmasını istemediğimiz için harlı ateşte tereyağımızı eritmiyoruz. Yavaştan da karıştırıyoruz çatal yardımıyla daha hızlı erisin diye. Tereyağımız eridikten sonra isteğe bağlı olarak pul biber, nane ekleyebileceğiz. Pul biber ve naneyi ben isteğe bağlı olarak kendim kullanıyorum. Patlıcan közlemesinde yoğurt ve tereyağı ayrı bir lezzet katıyor. Tereyağınız tuzsuz ise tuz ekleyebilirsiniz. Kullandığım tereyağı tuzlu olduğu için ben tuz ilavesini yapmıyorum. Daha öncesinde patlıcan ilavesini yapmıştım. Tereyağı tuzlu olduğu için ayrıyeten bir tuz ilavesine gerek kalmıyor. Evet, tereyağımız eridi. Şimdi pul biberin ilavesini yapacağız. Bir çay kaşığı pul biber, kırmızı pul biber ilave edelim tereyağımızın üzerine. Sonrasında bir çay kaşığı nanemizi gezdirelim. Kuru nanemiz mis gibi. Ve şimdi çatal yardımıyla karıştıralım tereyağımızla beraber. Pul biber ve nanemizi fazla tereyağda yakmıyoruz. Kararmasını istemiyoruz. bir iki dakika tereyağda durması yeterli olacaktır. Tereyağımızı yoğurdun üzerine ilave ettikten sonra servis işlemi tamamlanmış oluyor. Tereyağımız hazır. Yoğurdumuz üzerine ilavesini yapalım. Evet. Cos diye sesini şimdi duyalım tereyağımızın. Evet. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.